Müslümanlar, zamane kötü oldu. Helal yenmez, haram kıymetli oldu. Okuyan Kur'an'a kulak tutulmaz. Şeytan semirdi, kuvvetli oldu. Haram ile şarap tuttu cihane. vesat işlereden hürmetli oldu. Kime kim Tanrı'dan haber verirsen tutar başına kakar, hüccetli oldu. Öğrenci hoca ile harbete kılar. Oğul ata ile izzetli oldu. Fakirler miskinlikten çekti elin, gönüller iyi kubak, heybetli oldu. Peygamber yerine geçen hocalar, bu halkın başına zahmetli oldu.